Sen zahmet etmeseydin ben birazdan gelecektim zaten eve.
Abimin zoruyla.
Fark eder mi?
Etmezdi. Düne kadar. Kağan, ben çocukluğumdan beri çok şey oldum. Abimin prensesi oldum. Okul birincisi oldum. Senin karın oldum. Kerimoğlu oldum. Çok beceremesem de anne oldum. Bir tek Leyla olamadım ama. Bundan böyle artık Leyla olarak devam etmek istiyorum.
İmzalamışsın.
Uçmak isteyen bir kuşu sonsuza dek kafesinde tutamazsın ki. Bu hayatta en çok mutlu olmayı sen hak ediyorsun. Bu artık aşk olmasa da seni hala gerçekten çok seviyorum. Ama senin de dediğin gibi sevmek bazen vazgeçmektir.
Leyla sen artık acından korkmuyorsun. Onu ertelemiyorsun. Ondan kurtulmaya çalışmıyorsun. Bu çok güzel bir şey. Bugün özgürleşen ben değilim. Bugün özgürleşen sensin.
Abim çocukken de blöf yapmaktan çok keyif alıyormuş biliyor musun? Annem hep böyle anlatırdı.
Leyla, Soner bundan sonra seni parmağında oynatmak isteyecektir. Lütfen ona inanma. Onun gösterdiğine değil göstermediğine odaklan Leyla lütfen.
Aynen öyle. Aynen. Ama ben bunu yapamadım Kağan. Ona kandım çünkü işime geldi. İnanmak istedim çünkü kanmak istedim ona. Her zaman böyle oldu. O yüzden onu suçlamıyorum. Kendimi fark ediyorum. Sana neden aşık oldum biliyor musun? Bir gün onun karşısında dimdik durabilecek bir tek sen vardın çünkü. Kaybedecek onca şeyi olmasına rağmen hiçbir şeyi kaybetmekten korkmayan bir tek sen vardın.
Bunu neden yapıyorsun?
İyilerin kazanacağına inanmak istiyorum çünkü. Başka türlü kendimi bulamayacağım. Çok mutlu ol Kağan, olur mu? Kendine çok dikkat et. Hoşça kal.